Arkadaşlar selamun aleyküm. Yine bir vlogla karşınızdayım. Gece berbat bir uyku çektim. Sabah dört civarı, beş, dört, dört buçuk civarı uyanmıştım. İlginç bir şekilde çok enerjiyim. Her şey yolunda. Kalktım erkenden, ders falan çalıştım yani. Bugün bolca ders çalışacağız. Çünkü hala yükseklisans ödevimi bitirmedim. Salı gününe ödev yetiştirmem lazım. Hem konu anlatacağım hem özet vereceğim iki tane. Onları yapacağız birlikte. Ee, bunun dışında şimdi kahvaltıyı hazırlayacağım. Ee, dün evin işlerini bitirmiştim genel olarak. Ee, o yüzden çok bir işim yok. Yine gün içerisinde bir şeyler çekersem çekerim yani. Ama şimdilik bu şekilde. Bu arada sizin için hazırlanıyorum. Farkındasınız değil mi? Bir tane öğrencim şey dedi. Hocam dedi evde de mi siz böyle dolaşıyorsunuz dedi. Çocuklar yapmayın böyle şeyler. Böyle şeyler söyle. Bu arada kaçak çayla e, Türk çayını karıştırıyorum. Aslında okulda tek başına kaçak içiyoruz ama evde ikisini karıştırmayı Bu arada normalde bayat çay içiyordum. Yine içerdim ama zararlıymış. Bununla ilgili birkaç bir şey geldi. Yeter de artar. Allah bereket versin. Mutfağı da topladım. Şimdi biraz e, çay içeceğim. Çayımı da doldurdum bu arada. Bir yudum alayım. Sonrasında belki azıcık uyurum. Çünkü uyku basmaya <laughs> başladı. Gece uyuyamadığımı söylemiştim zaten. O yüzden birazcık dinlensem olur. Zaten saat daha kaç? E, saat daha dokuz. Bayağı erken. Ee, bu aralar kendimi toparlamaya çalıştığım bir süreçteyim. Yani iki hafta kadar böyle aşırı e, depresif bir moddaydım ve hiçbir şey yapamadım. Yani evimi, evimle ilgilenemedim. İşe gidip geliyordum sadece. Herhangi bir düzenim yoktu. Ders çalışmak bile çok zordu vesaire. Böyle kendimi e, itekleye itekleye bir şeyler yapıyordum ciddi manada. E, ama şu birkaç gündür elhamdülillah biraz daha toparladım. Yani Yani en azından e, ders çalışabiliyorum. Yani ne bileyim daha motive bir şekilde e, evin işlerini yapıyorum. Bunlar benim için büyük şeyler. Bir başkası için çok basit şeyler olabilir ama bazen en basit şeyleri bile yapmaya gücümüz kuvvetimiz olmuyor. Yani elimiz kalkmıyor derler ya. Kolumu kaldıramıyorum falan. Gerçekten öyle yani. Ciddi manada öyle bir dönemden geçtim. Şimdi biraz toparladım. Ee, sonbaharın etkisi de olabilir diye düşünüyorum. Eylül ayının gelmesiyle beraber psikolojik olarak e, biraz düşüş yaşamış olabilirim. Ama toparlayacağım inşallah. Okul bu süreçte biraz beni yoruyor. Ee, yani tetikliyor bazı şeyler beni. Öğrencilerin kendi aralarındaki kavgalar. Mesela e, nöbetçi olduğum bir gün tüm gün boyunca bir çocuğa e, hani bir çocuğu kollamaya çalıştım. Çünkü ciddi manada zorbalanıyordu. Ve ben de nöbette olduğum süreçte sürekli kontrol altında tutmaya çalıştım onları. Onlarla üç saat dersim vardı o sınıfla. Ve e, derste son saatim e, rehberlik gibi bir şeydi. Ben dedim ki oyun oynatayım birazcık. Hani kendi neşeleri yerine gelsin, eğitici oyunlar. E, ve bir anda kavgaya giriştiler. Birbirlerine saldırdılar vesaire. Ben bağırdım, hani müdahale ettim falan ama tetiklendim. E, anksiyetem sağ olsun. Ve çıkıp sınıftan ağladım arkadaşlar. <laughs> Yani o kadar e, kötü hissettim ki kendimi. Çünkü ben aşırı bağırış. Yani böyle normal bir bağırış değil mesela. Çocukların gürültülü sesine tahammül ederim. Ama böyle bir anda çığlık atar gibi bağırmalar. Bir anda birbirine vurmalar vesaire. Bu tarz şeyler gerçekten çok yoruyor ve sana orada öğretmen olarak müdahale etmen gerekiyor. Ee, birazcık yordu bu hafta beni diye. Ama belki diyebilirsiniz idareyle görüşmedim mi, velisiyle görüşmedim mi vesaire. Görüştüm bu arada. Konuştum, bildirdim durumu. Ee, ama köy okulundayım. Yani çok fazla e, çocuklarına sahip çıkmıyorlar ne yazık ki. Hani çok ilgi yok e, ailelerde. E, maalesef. E, bu da biraz bizi yıpratıyor yani bir disiplinin olmayışı. Bunu söyleyebilirim. Başka ne anlatabilirim? Geçtiğim haftayla alakalı. Ee, yüksek lisansın ilk dersini verdim. Anlatımı yaptım. Güzeldi elhamdülillah. İlk başta çok heyecanlıydım böyle. Çok stresliydim ama sonradan rahatladım. Hocam sağ olsun birazcık e, konuşarak beni rahatlattı. Bu hafta yani salı günü tekrar bir e, anlatım görevim var. Konu anlatacağım. Öyle bakalım. İnşallah sürece ayak uydurabilirim ve güzel bir şekilde tamamlayabilirim. Bu arada dünden bahsedecektim, unuttum. Ee, dün kendimle date'e çıktım arkadaşlar. Ve ders çalıştım. Yani kafeye gittim, ders çalıştım. Ee, kafenin hemen yanında tadilat başladı. Çok gürültü vardı. O yüzden ben de başka kafeye geçtim ardından.
Bir study buddy bulamadım. Arkadaşlarımın hepsi meşguldü, gelemediler. Buradan arkadaşlarıma sesleniyorum. Benimle ders çalışın arkadaşlar. Evet, muhabbet de edelim ama birazcık derste çalışalım, olur mu? Ben seviyorum böyle ortamları. Ee, ilmi konuda birbirimize destek olalım. Bir tane arkadaşım aslında kabul etmişti ama o da e, Urfa merkeze gidecekmiş. O yüzden o dün gelemedi yani. İnşallah başka zamana birlikte çalışacağımızı umuyorum. Hayırlısı. Arkadaşlar elektrik gitmişti. Ee, ve ben de bir arkadaşımla görüştüm. Dedim ki sana geleyim. Ee, ödevimi yapayım orada. Hem de telefonumu şarj edeyim. Çünkü telefonumun şarjı çok az. Yani bir üç dört saattir yoktu ve bir anda geldi. Normalde beş buçuğa kadar gelmeyecek diye mesaj gelmişti. Ee, ama ben yine de arkadaşıma kahve içmeye gideceğim. <laughs> Yani bir iki saat otururum en azından. Sonra gelir ödevime devam ederim. Ee, akşamleyin bulaşık makinesi çalıştırmam gerekiyor. Çamaşır makinesi de çalışacak. Gerçi eşimin forması yıkanacak. Hmm, onun dışında çok iş yok. Akşam yemeğim var zaten. Ee, eşimin kaçta geleceğini de bilmiyorum. Bakalım. Ayarlayacağız. Maraşlı arkadaşımın evine geldim, belli oluyor mu? Maraş tarhanası.